Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F M yirmi dört Mobile'da Ronaldo versus Messi yapacağız. İkisini de on altı yaşına getirdim. Gördüğünüz gibi Messi on altı yaşında. Ronaldo da gördüğünüz gibi on altı yaşında. İkisine de ilk oynadıkları takımlara Ronaldo'yu Sporting'e, Messi'yi. Evet arkadaşlar, birinci sezonumuz bitti. Bakalım Ronaldo ve Messi kaçar gol kaçar asist atmış. Pardon. Evet, Ronaldo geçmiş dedik. on altı maça çıkmış. on altı maçta dokuz gol beş asist atmış. Evet. Şimdi de Messi'ninkine bakalım. Evet, Messi. Messi de on altı maçta altı gol beş asist atmış. Şu anlık yakın. Bakalım ilerleyen sezonlarda ne yapacaklar. Evet arkadaşlar, ikinci sezon bitti. Bakalım neler yapmışlar. Evet, Messi'ye bakıyoruz. yirmi yedi maça çıkmış. on beş gol atmış. sekiz adet asist atmış. sekiz tane asist atmış. Evet, bakalım Ronaldo neler yapmış. Ronaldo. Evet. Ronaldo otuz altı maça çıkmış. yirmi altı gol atmış. yirmi sekiz asist atmış. Evet. Burada Ronaldo. Evet arkadaşlar, üçüncü sezondayız. Bakalım üçüncü sezonda neler yapmışlar. Evet, Messi. Messi kırk maçta otuz iki gol on üç asist atmış. Bakalım Ronaldo ne yapmış.
Evet arkadaşlar, Ronaldo da kırk maçta yirmi altı gol on yedi asist atmış. Üçüncü sezon bitti. Bakalım dördüncü sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, dördüncü sezon bitti. Bakalım dördüncü sezonda neler yapmışlar. Evet, bakalım. Ronaldo. Ronaldo serbest kalmış. Portekiz sözleşme yapmamış. Evet, Ronaldo şu an serbest. Bakalım. otuz altı maçta on sekiz gol, on sekiz asist atmış. Aslında performans da kötü değilmiş. Herhalde Sporting'in parası yetmemiş. Çünkü ee, golleri, asistleri iyi. Bakalım serbest mi kalacak yoksa bir takıma gidecek mi? Serbest kalırsa Ronaldo için kötü. Evet, Messi Barcelona'da hala. Messi kırk iki maçta otuz beş gol, on iki asist atmış. Evet arkadaşlar, dördüncü sezon bitti. Bakalım beşinci sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, beşinci sezon bitti. Bakalım beşinci sezonda neler yapmışlar. Evet, Messi hala Barcelona'da. otuz sekiz maçta yirmi altı gol, on dört asist atmış Messi. Şimdi bakalım Ronaldo ne yapmış. Ronaldo, evet. Ronaldo Benfica'ya gitmiş serbestten. Serbestten Benfica satın almış. Orada da on beş maçta sekiz gol, sekiz asist. Evet arkadaşlar, altıncı sezon bitti. Bakalım altıncı sezonda Ronaldo ve Messi neler yapmış. Evet, Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo kırk dört maça çıkmış. kırk dört maçta otuz altı gol, yirmi beş asist atmış. Gayet iyi. Bir de Messi'ye bakalım.
Evet, Messi. Messi de otuz yedi maçta otuz iki gol, on altı asist yapmış. Evet, bu sezonda böyle bitti. Bakalım arkadaşlar, yedinci sezon bitti. Bakalım yedinci sezonda neler yapmışlar. Evet, Messi'ye girdik. Messi otuz yedi maçta on dokuz gol, on yedi asist atmış. Bu sezonu böyle bitirmiş. Bir de Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo kırk maçta yirmi yedi gol, on altı asist atmış. yedinci sezonda böyle bitmiş oldu. Bakalım. Evet arkadaşlar, sekizinci sezon bitti. Bakalım sekizinci sezonda neler yapmışlar. Ronaldo sekizinci sezonda kırk iki maça çıkmış. otuz yedi gol, yirmi asist yapmış. Bir de Messi'ye bakalım. Messi yirmi dokuz maça çıkmış. yirmi dört gol, yedi asist atmış. Evet arkadaşlar, sekizinci sezon bitti. Bakalım dokuzuncu sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sezon bitti. Bakalım dokuzuncu sezonda neler yapmışlar. Messi Barcelona'da on iki maça çıkmış. dokuz gol, dört asist yapmış. Çok az maça çıkmış. Bir de Ronaldo'ya bakalım. Pardon. Evet, Ronaldo otuz dokuz maç, yirmi dokuz gol, on dokuz asist atmış. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sezon bitti. Bakalım onuncu sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, onuncu sezon bitti. Bakalım onuncu sezonda kaç gol kaç asist yapmışlar. Evet, Ronaldo. Evet, Ronaldo Benfica'da kırk sekiz maçta otuz beş gol, yirmi beş asist atmış. Hala bir yere transfer olmamış. Evet, Messi'ye bakalım bir de.
Messi de hala Barcelona'da. Messi de otuz, otuz altı maçta yirmi bir gol sekiz asist atmış. Evet, onuncu arkadaşlar, on dördüncü sezon bitti. Bakalım on dördüncü sezonda neler yapmışlar. Evet, Messi. Messi yirmi üç maçta on iki gol yedi asist atmış. Evet, şimdi de Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo da Ronaldo da kırk iki maçta kırk bir gol yirmi beş asist atmış. Çok iyi bir performans göstermiş. Evet arkadaşlar, on ikinci sezon bitti. Bakalım on ikinci sezondan neler yapmışlar. Evet, Ronaldo. Ronaldo otuz dokuz maçta otuz sekiz gol on üç asist atmış. Bir de Messi'ye bakalım. Evet, Messi. Messi on altı ay yirmi altı maça çıkmış. yirmi üç gol atmış. sekiz tane de asist atmış. Bu arada Barcelona birinci lige düşmüş. Barcelona lig düşmüş. Evet arkadaşlar, on ikinci sezon böyleydi. Bakalım on üçüncü sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, on üçüncü sezon bitti. Bakalım on üçüncü sezonda neler yapmışlar. Evet, Messi Barcelona'da yirmi maçta on altı gol dört asist yapmış. Bir de Ronaldo'ya bakalım. Evet. Ronaldo. Ronaldo da kırk yedi maçta kırk iki gol on asist atmış. Evet. Bak arkadaşlar, on dördüncü sezon bitti. Bakalım on dördüncü sezonda neler yapmışlar. Ronaldo hala Benfica'da. Ronaldo Benfica'da kırk dört maçta otuz altı gol sekiz asist atmış. Bakalım Messi ne yapmış.
Messi otuz yedi maçta yirmi bir gol on bir asist atmış. Evet arkadaşlar, on dördüncü sezon bitti. Bakalım on beşinci sezonda neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, on beşinci sezon bitti. Bakalım on beşinci sezonda neler yapmışlar. Barcelona hala birinci ligde. Bar- Messi on sekiz maçta altı gol dört asist atmış. Bir de Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo kırk dört maçta otuz dört gol on asist atmış. Evet arkadaşlar, on altıncı sezon bitti. Ama videoyu erken bitirmek zorundayım. Çünkü gördüğünüz gibi Messi emekli olmuş. Ronaldo'ya bakalım bir de. Ronaldo hala devam ediyor. Ronaldo'nun bu sezonki e, golleri, asistleri sayılacak. Ve kimin kazanıp kazanmadığını göreceğiz. Bakalım kim daha fazla gol atmış, kim daha fazla asist atmış. Evet arkadaşlar, Ronaldo toplam dört yüz yetmiş sekiz gol, iki yüz yirmi dokuz asist atmış. Şimdi de Messi'ninkini hesaplayalım. Evet arkadaşlar, Messi de iki yüz doksan yedi gol, yüz, yüz otuz dokuz asist atmış. Pardon, yüz otuz sekiz asist atmış ve kazanan Ronaldo oldu. Böyle videoların daha fazla gelmesi için abone olmayı, like atmayı